Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün Fatma ninemizin kabrindeyiz. Bursa'dayız. Baruthane mezarlığındayız, kabristanlığındayız. Sakaryalı, Pamukovalı Fatma ninemiz burada metfun bulunmakta arkadaşlar. Bugün Fatma ninemizin kabrini ziyaret etmek istemiştik. Nasip oldu. Dün de biliyorsunuz YouTube'dan videoyu izleyenler mutlaka bilirler. Fatma ninemizin Pamukova'daki yaşadığı evi ziyaret etmiştik. Ve dün orada Bursa'ya gelip de bir de kabrini ziyaret edelim demiştik. Yani dün Pamukova'dayken niyetine girmiştik. Bugün de elhamdülillah kabrine geldik. Nasip oldu. Sizlere şöyle kabrini detaylı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet, kabirde şöyle güller var. Kabrini bulmak isteyen arkadaşlara tarif edelim. Şurada vakıf binası var arkadaşlar. Onu unutmayın. Şöyle bir ağaç var. Onu da unutmayın. Ve kabrin bulunduğu yer, kabristana giriş kısmı şu aşağıda. Evet, bayağı bir aşağıda şuralardan giriliyor arkadaşlar. Şurada zaten sarı bina kabristan görevlilerine ait. Onun biraz daha alt kısmında da kabristana giriş kısmı orada. Oradan girdiğinizde direkt yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu duvarı gördüğünüzde unutmayın, şu duvar. Hemen bu duvarın dibinde, tam da burada metfun bulunmakta Fatma ninemiz. Mezar taşına da şöyle yazmışlar. Hiç olan Fatma Baygün ruhuna Fatiha. Bir de bir tane daha mezar taşı var. Bakın güller kapatmış. Orada da Fatma Nine Baygün. Hiç olan Fatma Nine Baygün yazıyor. Doğum tarihi burada 1305 yazıyor. Onu farklı bir takvime göre yazmışlar herhalde. Onu hicri takvime göre yazmışlar arkadaşlar. Evet, hicri takvime göre yazmışlar. Vefat tarihini de 1986 yılında vefat etmiş. Onu da bu şekilde yazmışlar miladi takvime göre. Yani 1305 doğum yılı, yani hicretten 1305 sene sonra doğmuş. 1986 yılında vefat etmiş. Evet, şu an Hicri 1441'deyiz.
1305 çıkın, geriye kalan kaç sene varsa işte o sene doğmuş arkadaşlar. 1442 yılına, 42 ya da 44'tü galiba. Hicri 1444 yılına girdik muhtemelen. Ya 42 ile 44 arasındayız şu an işte. Yaklaşık 100 yıl geçmiş aradan. Fatma ninemiz işte şu an burada metfun kendisi. Bakın kabristanında güller var. Ahmet Tomor Hoca'nın videolarından mutlaka görmüşsünüzdür. Sakaryalı Ahmet Tomor Hoca videolarında sıkça kendisinden bahsederdi. Ahmet Tomor Hoca da 2021 yılında vefat etti arkadaşlar pandemide. Ama pandemi dolayısıyla değil de zaten yaşı itibariyle bayağı yaşlı bir insandı. Vefat etti. Biz de Ahmet Tomor hocamızın videolarında gördük Fatma Nine'yi. Sakaryalı olduğunu, Pamukovalı olduğunu videolarında gördük. Ahmet Tomor Hoca hep kendisinden bahsederdi, anlatırdı. Tabii biz de çok merak ettik kendisini. Keşke bizim yaşadığımız dönemlerde de yaşasaymış ama ben doğmadan bir yıl önce vefat etmiş. 1986'da vefat etmiş. Bir sene sonra da ben doğmuşum. Yani göremedik. Bu dünya gözüyle görmek isterdim. Şu an yaşasaydı sıkça giderdik ziyaretine ama ne yazık ki yaşamıyor, vefat etmiş. Şimdi biz de kalktık. Kabri şerifine geldik. Dün de Pamukova'daki yaşadığı evi görmeye gitmiştik. Gerçekten çok güzel duygular. Böyle mübarek bir kadın, mübarek bir insan. Onu araştırmak insana gerçekten büyük bir haz veriyor, manevi haz veriyor. Ve tabii ki de amel-i salih, sadaka-i cariye, böyle insanların ölmüş Allah dostu olan insanların kabrine gitmek, onlarla ilgilenmek çok önemli. Bursa'da yaşayan arkadaşlarımız inşallah sıkça gelsinler, ziyaret etsinler. Çok çok önemli bir zat. Özellikle hanımların daha çok ilgisini çekiyor Fatma Nine. Bütün hanım kardeşlerimizi buraya gelip ziyaret etmelerini tavsiye ederim. Gerçekten önemli bir insan. Buraya defnedilme sebebi de muhtemelen akrabaları burada yaşıyordu. Sakarya'da çoluk çocuğu falan da herhalde yok. Yani bilmiyoruz ama sorduk, kimsesi yok falan demişlerdi. Fatma Nine'yi tanıyan, hayattayken onu ziyarete giden komşularıyla konuştuk.
Cami cemaati ile konuştuk. Onlar öyle söylediler. Kimsesi olmadığı için buraya getirmişler. Akrabaları burada yaşıyorlarmış. Yani buranın yakınlarında muhtemelen buraya getirmişler diye biliyoruz. Tabii daha iyi bilgisi olan varsa mutlaka videonun yorum kısmına bilgilerini aktarabilir. Bizler de öğrenmiş oluruz böylece. Evet, az önce Fatma ninemizin ruhuna Yasin-i Şerif okuduk. Rabbim kabul etsin. Sizler de arkadaşlar Yasin bilenleriniz varsa mutlaka Yasin-i Şerif okuyun. Bilmeyenleriniz de Fatiha ve İhlas-ı Şerif okusunlar. Bir Fatiha 3 İhlas ya da 11 İhlas 3 Fatiha. Çok önemli. Hem sevabı çok fazla, size de fazla, kabride yatan zat için de sevabı çok fazla. 11 İhlas 3 Fatiha'nın sizin için de maddi manevi nice bereketi, ikramı, feyzi olacaktır inşallah. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Fatma ninemizin huzurundan böyle güzel bir video ile bu anı taçlandırmak istedim. İnşallah sizlerin de imanına vesile olur bu video. Birçok kardeşimizin gelip ziyaret etmesine, Fatma ninemizi Fatihalarla mutlu etmesine vesile olur inşallah bu videomuz. Bütün kardeşlerimizi bekleriz. Bursa'da Baruthane Mezarlığı'nda. Burada mezarlıktaki görevli abiler de biliyorlar şu an. Onlara da ben söyledim. Bilmiyorlardı. Ama buraya sıkça insanlar gelirmiş ziyaretine. Onlar da kim olduğunu bilmiyorlardı burada yatanın. Ben birazcık anlattım. Onlar da tabii bundan sonra sıkça gelip ziyaret edecekler. Ve gelip de Fatma Nine'yi soranlara da inşallah burada söylerler. Kolay bir şekilde Fatma Nine'yi her gelen kolay bir şekilde bulsun. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Tekrardan Fatma Nine'mizin ruhu için bir Fatiha okuyalım inşallah. Kâf ve ehli iman ve ehli İslam ervahı için, başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şerifleri için, Allah rızası için ve Fatma Nine'mizin ruhu için El Fatiha.